Selamlar değerli dostlar. Bir haftadır yokum. Şimdi sebebini soracaksınız. Sebebi bu arkadaşlar. Görmüş olduğunuz balıklar arkadaşlar. Kendime bir akvaryum yaptım arkadaşlar. Şöyle. Yalnız kapağı falan henüz yok. İlerleyen zamanlarda o da gelecek. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Bakın. Şu anda ciklet besliyorum. Daha yeni başladım bu hobiye. Bir haftadır bunun üzerine uğraşıyorum işte. Bazı ekipmanları edinemedim, bazılarını bekliyordum falan. Çoğunu ikinci el falan aldım. Akvaryum da keza öyle. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar. Ve burada bakın şurada da kum var arkadaşlar. Bu kumu daha bugün aldım. Dinlenmeye bıraktım arkadaşlar bu kumu da. 2 gün bekletme süresi vardı. Evet. 2 gün sonra akvaryuma o kumu da sereceğim. Rahat dur Caner. Bu da çırağım arkadaşlar. Bana yardımcı oldu kendisi.
He, çok yardımcı oldum değil mi Deniz abi?
Aynen abim. Ve arkadaşlar işte bu bir haftadır videolar bu sebeple gelmiyordu. Yakında işte böyle hobi videoları falan da gelecek.
Beraber.
Kanala hobi videoları da atacağım. İşte ciklet yavrularımız olduğu zaman onları nasıl besleyeceğimiz hakkında ufak da olsa bir bilgilendirme videoları falan atacağız.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar videoyu burada bitiriyorum. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Tekrardan kanalıma abone olmayı ve videolarımı beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Herkese iyi günler diliyorum.